Arkadaşlar merhabalar. Hadi finansal okuryazarlığınızı test edin. Şimdiki soracağım soruları aşağıda yorumlara belirtin. Amerika'da yüzde dört işsizlik var. Bu ne demek? Tam istihdama yakın bir rakam demek değil mi? Yani yüz kişiden doksan altısı çalışıyor, yüzde dördü işsiz sadece baktığınızda değil mi? Şimdi durum bu iken bir işsizlik kavramı yok. Full istihdama yakın bir gidişat var. Amerika neden üretimi kendi ülkesine çekmek istiyor veya kendi ülkesine mi çekmek istiyor? Değil mi? Bu bir arkadaşlar. İkincisi, şimdi kendi ülkesine üretimi çekti diyelim. Üretimi neyle sağlayacak? İşçi gücü, değil mi? İnsan gücü. Ama bugün bir haber çıktı. Diyor ki Amerika, Ukraynalılar yedi gün içerisinde ülkeyi terk etsin diyor. Veya adamlar özel uçaklar ile göçmenleri ülkelerden götürüyor veya özel sınırları iyice sıkılaştırıyor. Benim ülkeme artık göçmen gelmesin diyor. Şimdi Trump politikaları da hani Biden gibi gevşek bir politika sergilemiyor bu Green Card meselesinde. Green Card nedir arkadaşlar? E, gönüllü köleliktir Amerikalılar için. Oraya gidersin, adamların havuzunu temizlersin, pizzasını dağıtırsın, değil mi? Sonra burada video çekersin. Bak elli dolar kazandım, elli dolarla markette bunları harcıyorum diye. Değil mi arkadaşlar? Hani derler ya, görmemişin oğlu olmuş, açmış şeyini neyse <laughs> göstermiş diyeyim hadi. Neyse sevgili arkadaşlar, ama Trump bu politikaları benimseyen bir insan değil, değil mi? Şimdi böyle bir ortamda zaten kendi Amerikan halkının sevgili arkadaşlar ayak işlerinde çalışabilecek bir zaten kültürü yok. En geçmişinden beri kültürü yok. Adamlar hani <laughs> Afrika'dan adam getirtiyordu önceden. Yani buradaki ırkçılık kavramı şu anki durumda oluşmuştur ya. Neden oluşmuştur? Çünkü oradaki beyaz Amerikalılar diğerlerine köle gözüyle bakıyordu arkadaşlar. Köle gözüyle bakıyordu. Yani onları çalıştırıyordu. Tutup da oradaki beyaz Amerikalıları sen dokuz beş çalıştıramazsın. Yani öyle diyeyim sana. Zaten bunun vaadiyle arkadaşlar tutup da Trump başkan seçilmedi. Halk onu seçmedi. Bir başka soru. Hadi yorum yapabilirsiniz. Burada hani, e, öngörülerinizi bekliyorum. Tarifelere baktığınızda Türkiye, İngiltere gibi ülkelere yüzde on genel bir gümrük vergisi geldi. Lakin ama Çin gibi, Vietnam gibi değil mi? Aslında baktığınızda üretici ülkelere sevgili arkadaşlar çok yüksek oranda vergiler geldi. E bu şimdi siz oraya baktığınızda değil mi? Oradaki halk zaten üretim yapmak için şeylerine, ekonomilerine baktığınızda Çin'in Amerika'yla hemen hemen kafa kafaya. Ama halkın refah dağılımına baktığınızda, kişi başı düşen milli gelire baktığınızda aynı şeyden bahsedemezsiniz. Değil mi? Baktığınızda. Şimdi tüm buna rağmen onlara neden yüksek oranda vergi gelmiş olabilir acaba? Amerika'nın buradaki düşündüğü şey ne? Gerçekten oradaki üretimi kendine mi çekmek istiyor? Yoksa, yoksa kısmında siz doldurabilirsiniz. Buradaki pozisyonu ne? Bir başka soru sevgili arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz üzere dün Amerika Maliye Bakanı dedi ki, yani biz üretimi ülkemize çekmek için neymiş? Doları zayıflatıyormuşuz. Neymiş? Doları zayıflatıyormuşuz. Dünyaya daha ucuz bir e, dolar ile daha yüksek bir e, arz yapacakmışız tipinde haberler var. Ama bizim ağzımızdan böyle bir şey çıkmadı. Bu piyasada yaşa, e, dolaşan bir spekülasyondur. Trump'tan ve benden böyle bir şey duydunuz mu, duymadınız mı? Duymanız gereken iki kişi varsa bu biziz. Üçüncü kişilere aldırış etmeyin tarzında bir şey söyledi. Ve öyle söyleyince dolar patır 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 diğer ülkenin para birimleri karşısında değer kazanmak istedi. E madem Amerika şimdi üretkenlik istiyor, üretmek istiyor, değil mi sevgili arkadaşlar? E o zaman neden doları daha da güçlendirmeye çalıştı? Neden doları hazır böyle aşağı doğru yuvarlanırken ve bunu sözlü müdahaleyle destekleyip e, dolar endeksini bu kadar yüksek faizlere rağmen doksan sekizlere düşürecek bir potansiyeli bile var iken neden böyle bir şey söyleyip de tekrardan geri yükseltti? Amaçları ne arkadaşlar?
Hadi bu kadar soru yeter değil mi? Şimdi bu sorulara bir cevap bakalım. Hani beni izleyen kişilerin, beni takip eden ve başka kişileri de aynı zamanda takip eden kişilerin şu anki dünyadaki olay örgüsünü anlama kapasitesi ve potansiyeli kendinde ne? Bunları yorumlara yazarsanız arkadaşlar cevaplarını ben de çok merak ediyorum. Bu düşünce çerçevesinde düşüncelerinizin nedenli doğru, nedenli yanlış veya nedenli doğru düşünüyorsunuz, nedenli yanlış düşünüyorsunuz. Bunları görmeyi çok isterim. Yorum bırakırsanız, yorumlarda düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Hoşça